Merhaba arkadaşlar, videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Bir seri yapacağız. Yapacağız. En az bunun serisi 15 bölüm olur. Olur. Skinime bakın, çok güzel bir skin değil mi? Şimdi Moboit'ta gördünüz. Bu Memo dünyası benim kendi yaptığım. Skyblock falan var. Onları da belki oynarız. Bazı zamanlar. Yeni dünya oluşturuyoruz diyoruz. Hayatta kalma. Normal bu da Survival böyle okunuyor İngilizce. Serisi. İleri normal gelişimde de bonus sandığı eklemeyin. Tarif kilidini açma, ateş yayılımı. Tamam. Tamam, oluştur. Arkadaşlar, dünyamız oluşuyor. Eğer yanlış yaparsam seed'ini alırım. Alırım. Oradan tekrardan başlarız. Başlarız, aynı seed'de oynarız belki. Şimdi dünyaya geldik. Geldik arkadaşlar. Köy bulmayı çok da düşünmüyorum. Çünkü kendim yapmak istiyorum. Köyü demir golemi kesmek istemiyorum. Şimdi ben bunu Minecraft'ını yapmıştım ama o zamanlar kötüydü. Şimdi daha iyi oynuyor. Mobilde oynuyoruz. Biraz kötü biliyorum ama yapacak bir şey yok. Yok, hemencilik biraz ben bir tane YouTuber'ı izlemiştim. Onda koyunlar var. Çok ihtiyacımız olacak. Bu gitsin ya. Şimdi ben kahverengi bir koyunu nasıl bulayım? Bu çiçeği alacağım. Çünkü belki dekorasyon da yaparız evimize.
Ve ya da mesela boyamak için ilkten küçük yapacağım. Allah senin belanı vermesin. Enderman çıktı.
Oralar resmen biliyor musun? Daha soğuk.
Enderman çıktı ilkten. İlkten şurada yıkık portal var galiba. İlkten mi yıkık portalı bulduk? Yok, ben almayayım kanka, ben almayayım, ben almayayım. Yok, ben almayayım, boğulmacılar var burada. Şimdi bunların boyasını maviye yapıyorum çünkü mavi bir yatak yapacağım. Köyü bulacak gibi değil. O yüzden ben konumunu bir alırım belki diğer videolarda. Şu an ama yapmak istemiyorum. Bugün bu videoda kömür bulacağız. Bulacağız bu videoda, amacım bu. Eğer hemencilik bulursak başka şeyler de buluruz. Şimdi ilk amacımız ev yapmak. Ev yapmak. O ağacı kırmayayım. İndiremem çünkü o ağacı. Babamı indirebildiğim gibi kolay değil bu. Yeah. Babam da yanımda kameraman olduğunu biliyorsunuz. Baba şaka yaptım. Bir de bir tane videomuzda adlarını söylemiştim annemin babamın. Ama orada ben kesmiştim mecburen çünkü yapamamıştım. Kesememiştim. O yüzden tekrardan söyleyeyim. Annemin adı Nisa, babamın adı Asım. Asım benim adım da biliyorsunuz ki Mehmet Güven. Ben soyadımızı biliyorsunuz. Benim soyadım bütün ailemin soyadıdır. Şimdi biraz daha odun toplayacağım.
Cam bir iki tane daha ağaç. Ağacı indirdikten sonra işimiz bitiyor. Bir de duyduğuma göre, bilmiyorsanız söyleyeyim. Fidanlar duyduğuma göre neydi? Meşe ağaçlarında oluyormuş. Bir de Mob Void'u takip edenler varsa ben arkadaşımdan duydum. Armadillo kazandı. Armadillo köpeğimize zırh yapabilmek için sağlıyor bize. Öyle bir faydası var. Şunu da bir indirdikten sonra evi yapalım. Şimdi evi yapmak için bunları bir dönüştürelim. 99'dan fazlaymış. Bunlar biraz yavaş oluyor. Çok fazla odunumuz oldu.
Hayatım.
Bir tane çalışma masası yapalım. Bir tane şundan. Bir de ben futbol oynuyordum bugün. Bugün maçımız bitmişti. Yendik onları. Maçımızda yendik. Sınıflar arası maç yapmıştık. Sonra da kızlar bizim yanımıza geliyor. Geliyor şöyle. Şöyle sınıf arkadaşlarımdan birisi Kaya. Aras da var. Kaya, Aras. Aras bizi dövüyorlar diye geliyorlar. Geliyorlar, biz de geliyoruz. Sonra da ama onlar da hiçbir şey yapmıyor. Yapmıyor. Ben de yapmamaya karar verdim. Şimdi şuradan evimizi yapalım. O teneffüs bir şey yapmadık. Sonra gittik. Gittik, öğretmen geldi. Öğretmenim bunlar bizi dövüyorlar. Karnımıza tekme attılar falan dediler. Kulağımızı kanattılar falan dediler. Bir de oldu.
Sonra da adı da Engin Ata. Ata. Tamam, ben Engin Atay'la biraz toplantı yapacağım dedi. Dedi böyle olay. Olay. Sonra da herkes çıldırıyor. Oo, Engin Ata gitti diye. Bir de birisi de onu dövecekmiş. Şimdi büyüklüğünü Allah şuradan şunu kıralım. Şuradan düz bir şekilde olacak şekilde sonra yerlerini falan yaparız. Yaparız evin. Bir de neden yarıma gittik? Galiba biliyorum da neyse. Biraz daha lazım. Bir de tavanını yapacağım. Oho. Ama bu videoda evi yapacağız. Yapacağız. Çok büyük bir ev yapmak istemiyorum. İstemiyorum. Bu ev katlarını sonra yaparız. Ama kullanmayabilirim. Bir de bu videodaki amacım gece belki olursa ya akşam oluyor. Uf. Ya ben evi yapamadım.
Değil mi oğlum?
Ne? Ya he, çok bitti. Babam da bitmesini istiyor. Hemencilik şuradan bir silahımı bir yapayım. Balta yapacağım. Balta yapayım. Bir de bir kazma yapayım. Tamam. Ya of.
Of ya. Yatak da yapamadık. Yapamadık ama bu benim umudumun biteceğini anlatmıyor. Baltayla indirim de. Şu anlık topraktan biraz bir düzleştireyim. <laughs> Creeper da var. Aa, yumurta var. Ha, yumurta değil mi? Ha, fidanmış. Yumurta var zannettim elinde. Ay. Şu an ben de bir ekrana bakayım. Şimdi <laughs> hemencilik bir şöyle hemencilik şuradan. Allah ya, boşuna gitti toprak. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Şimdi buradan biraz bir odun toplayayım. Alayım. Böyle ne yapsam kurtulurum. Bir de kapı çok önemli. Şimdi tam yetiyor. Yetiyor.
Şimdi kapı lazım. Onun içinde 6. Önce indiririm. İndiririm. Arkadaşlar isterseniz açıklamaya CD yazarım. Yazarım istiyorsanız. O seed'den de benim olduğum dünyalara derken yani benim olduğum zaman anlamadım da. Şimdi arkadaşlar şimdi videoyu bitirmek derken yani şimdi kazılara geçtik. Ben bir gün kazı yapıyordum. Demir bulmuştum, yatak bulamamıştım. Şimdi şuradan dekoreyi sonra yaparız. 6 tane şuradan bir arkayı kapatayım da. Dekore ederiz. Diğer videoda. O evimde mi? Evimde şu anda. Değil. Şuradan bunları yapalım. Taş, balta ve taş kazma. Babam da bu arkadan bitmesi için can atıyor.
Can atıyor ama ben size dedim kömür bulunca biraz düz kazalım. Kazalım, alt kazalım. Yeterince bloğum şuradan şöyle bir yer açayım. Kömür bulalım. Bir de demir bulursak da sayılıyor. Biraz düz kazalım. Kaçıncı katmana çıkıyoruz ya? Kömür bulunca dedim ya baba. Şimdi alta doğru düz kazalım şuradan. Şu an kaçıncı katman ya? Eksilere gelmiş olamam. Eğer kazmam eğer kırılırsa kapatırız ve üste çıkana kadar ama. Çapraz madenciliği bir deneyelim. Çapraz madencilik böyle miydi? Çapraz madencilik de çıkar mı? Heh, kömür. Kömür, şimdi üste çıkalım. Çıkalım. Seviyem 1'e ulaştı.
Anne bir gelir misin? Çok karanlık gözüküyor burada. Neden? Dur. Şimdi arkadaşlar görememişsiniz de. Pardon. Pardon, burada kömür buldum. Bunu tabletime baktığım için yeterince alalım. Ne kadarmış şu an? 16. Biraz daha almam gerekiyor. Q kömür. Baba artık böyle yapacağız. Ben önceden söyleyeceğim, bir şey demeyeceksin. Ama tamam mı? Ne zaman için? Dur, üste çıkıyorum. Üste çıkıyorum üste. Şuralara da bir. Neden size çok karanlık görünüyor? Ama burada daha gerçekçi. Dur, şuradan bir fırını yapalım arkadaşlar. İçine de koyarız. Şimdi bunu yaptık. Başka yapacak bir şey yatak yapabilir miyim yatak? Yatak yapabilir miyim? Tamam. Yatak da yapılıyor. Taş baltayla çıkalım. Yemek lazım bize. Açlığımız az. Teşekkürler kurt. Ben gidip etimi yiyeyim. Çürük de neyse. Şunu da alayım. Kanka. Sen bir oraya baksana. Heh. Şimdi şunu da aldık.
Şimdi evimize doğru gidelim. Gidelim. Dur. Bir tane daha alıyoruz. İki tane alayım. Şimdi neden biraz daha aldığımı şimdi anlayacaksınız. Şuradaki kısmı düzelteceğim. Heh.
Anneciğim, hadi ödevi yap bir tanem, ödevlerini.
Şimdi şuradan
Hadi bir tanem.
dur anne. Arkadaşlar şuradan yatağımızı yapıyoruz. Bunu da şuraya koyduk mu? Arkadaşlar açlığımızı da bir dolduralım. Evet. Arkadaşlar videomu da izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.